Selamünaleyküm, merhaba değerli dostum, hoş geldin, nasılsın? İnşallah iyisindir. Beni sorarsan hamdolsun, şükür Allah'a, emaneti taşımaya devam ediyorum. Yalnız izleyicilerin iyi olmadığı kanaatine vardım biraz önce. Yanlışlıkla Tofaş'ın analizini yaptım. Yanlışlıkla da Ford Oto'nun kapak resmini koymuşum. Bir tane izleyici, takipçi hanım ablamız haricinde fark eden olmamış. Demek ki bir tane izleyen olmuş. Diğerleri öylesine beğeni koymuş. Teşekkür ediyorum beğendiğiniz. Gerçekten teşekkürler. Hayret verici bir durum diyelim. Bir sistem yollayalım bakalım işe yarayacak mı? Nasıl olsa beğeni koyacaksın. Ben burada ne atarsam atayım sen de tutmaya çalışacaksın gibi geliyor bana. Herhalde küçük yatırımcı dediğimiz arkadaşlarımızın neden zarar ettiğinin en büyük nedeni bu. Demek ki ben sana %100 düşecek bir hisseyi işte yükseliyor, işte uçuyor, işte kaçıyor desem çok güzel bir şekilde mal çakabileceğim. Yani hayret verici bir durum. Neyse. Değerli dostum, hazırsan, muhtemelen hazır <laughs> değilsin ama hazırsan birlikte analiz yapmaya devam edelim. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değil dememe de gerek yok. Zaten çok fazla <laughs> dikkatli izlemiyorsun. O yüzden yani çok bir anlam ifade etmiyor galiba. Tövbe estağfurullah. Başlayalım. Değerli dostum, önce hissemizin baktığımızda neye bakıyorduk? Diyorduk ki, ya kusura bakmayın tüm dikkatim <laughs> dağıldı. Tövbe estağfurullah. Neye bakıyorduk? Trendin yönüne bakıyorduk. Değerli dostum, buradan şöyle bir trend çizsem senin için herhalde bir sakıncası yoktur diye düşünüyorum. Hatta bununla değil de şununla çizeyim. En azından renk olarak sen daha iyi gör. Değerli arkadaşım, şuradan, hatta şuradan alalım daha güzel olsun. Şuradan şöyle bir iki hareketini çizdiğimiz zaman bir düzeltme yapmış, tekrar düzeltmeden bir kalkış sağlamış. Peki bu kalkış senin benim için bir flama, bir bayrak görüntüsü sağlıyor mu? Ne yapıyorduk? Fibonacci Retracement aracımızla iki hareketin başlangıcından sonuna Fibonacci çiziyorduk ve diyorduk ki eğer en az 0.382 kadar geri çekilme yaptı ise bu bir flama veya bayrak görüntüsü olabilir diyorduk. Tabi 0.5 kadar geri çekildiğini Fibonacci Retracement aracının 0.5'te yani 10.44'te ne olduğunu görüyorsun. Değerli dostum, bir destek görevi görmüş.
Ve tekrar kalkış yapmış. Şimdi burada ne olacak o zaman? Sen de diyeceksin ki hocam burada bir flama görüntüsü var. Biz flamanın veya bayrağın hedef fiyatını nasıl belirliyorduk? Diyorduk ki flamanın veya bayrağın sapı kadar bu arkadaş bize bir kar marjı vaat eder. Şekildeki gibi %62.29. Bu da fiyat olarak takriben neye geliyor? 16.63'e geliyormuş. Bu burada dursun. 16.93 fiyatı. Şu arkadaşları silelim. Değerli dostum, şuradan, yani şuradan dediğim yer 3 Temmuz 2024 itibariyle oluşan tepeden şekildeki gibi çizdiğimizde burada bir fincan kulp görüntüsü oluşmaya başlamış mı? Evet, bir fincan kulp görüntüsü oluşmaya başlamış. Burada bir fincanımız var. Her şey yolunda gider ise burada da ne olacakmış? Bir kulp görüntüsü oluşacakmış değerli dostum. Peki fincan kulp formasyonunun hedef fiyatlarını ne olarak belirliyorduk? Diyorduk ki fincanın derinliği kadar şekildeki gibi kırdığı yere veya gerçekleşmesi muhtemel yere şekildeki gibi koyuyorduk ve ne yapıyorduk? Fiyat beklentisini oluşturuyorduk. O da neymiş? 22.32. Değerli dostum, bu görüntüleri sağladıktan sonra şöyle bakıyorsunuz. Haftayı artı 1.94 ile 30.28 milyon hacimle kapatmış. Hemen hacim indikatörünü açıyorduk. Diyorduk ki hacimin ortalama hacmi ne kadar yukarıda veya ne kadar aşağıda bir bakalım. Bizim ortalama hacimimiz 17.87 iken haftayı yani günü 30.28'de kapatmış. İki katına yakın bir hacimle kapatmış. Ortalama hacim 10 günlük ortalama hacim mavi çizgisi görüyorsunuz zaten üzerinde kapattığını görmüş olduk. Peki bunları gördükten sonra neye bakıyorduk? Değerli dostum, üstel hareketli ortalama indikatörümüzü açıyorduk. Periyodunu 50 günlük olarak ayarlayıp diyorduk ki eğer EMA 50 üzerinde ise fiyat orta vadede yükseliş trendine girmiş demektir diyorduk. Peki değerli dostum, EMA 50'nin 10.88 olduğunu, fiyatın 11.54 olduğunu gördün. Biz orta vadede yükseliş fiyat trendine girdiğimizi kabul ettik. Buradan sonra ne yapıyorduk? Değerli dostum, üstel hareketli ortalama 50 indikatörünü kapatıp hızlı bir şekilde Neye bakıyorduk? Diyorduk ki değerli dostum, iki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açacağız. Bu üstel hareketli ortalamalar bize neyi gösterecek? Kısa vadede hissemizin durumunu. Sen, ben neyi biliyoruz? Mavi olan çizginin, önce oradan başlayalım. Mavi olan çizginin EMA 9 yazalım. EMA 9, sarı olan çizginin ise EMA 21 olduğunu daha önceki videolarımı izlediysen zaten biliyordursun. Hareketli ortalama stratejisinde ne yapıyorduk? Kısa vadeli hareketli ortalama, uzun vadeli hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu sana bana bir al sinyali midir? Evet, sana bana bir al sinyalidir. 8 Kasım itibariyle al sinyalini vermiş. Buradan fiyat baktığınız zaman 8.42'den nereye kadar götürmüş değerli dostum? 13.33'e kadar götürmüş. Tekrar oradan bir düzeltmesini yapmış ve baktığınızda kesişmek üzere olduğunu görüyorsunuz. Yani EMA 9'un 11.19, EMA 21'in 11.17 fiyatında olduğunu görüyorsunuz. Yani 0,02 kuruşluk bir değer kalmış arada. 4 saatlik zaman grafiğine geldiğinizde bu kesişimin gerçekleştiğini ne yapıyorsunuz? Burada görüyorsunuz. O tarihte 28 Ocak'mış. Değerli dostum, tekrar günlük zaman dilimine geçiyorum. Her şey yolunda gider ise bu kesişim tekrar günlük zaman periyodunda ne yapacakmış? Gerçekleşme ihtimali varmış. Grafik ekranımızı temizlediğimde değerli dostum kaldırdım. Bollinger bantlarıyla devam ediyorum. İki tane BB yazdığımda Bollinger bantları bizim karşımıza çıkıyor. Biz Bollinger bantlarını ne olarak kullanıyoruz? Diyoruz ki Bollinger bantları alt çizgisine değer ise fiyat yükseliş trendine girmek üzeredir. Neyle kontrol edeceğiz bu yükseliş trendine girmek üzeredir ifadesini? Mesela atıyorum buradaki ifade 22 Ocak'taki mum fitil atmış. RSI ile. Peki diğer al sinyalimiz neydi? Fiyat mum barları herhangi bir hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keserse bu bizim için bir al sinyali midir? Evet, al sinyalidir. Bakıyorsunuz fiyat mum barı Bollinger orta bandını aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Peki hocam Bollinger orta bandıyla hareketli ortalamanın ne alakası var? Değerli dostum, hareketli ortalama derken basit hareketli ortalama 20 olayı Bollinger orta bandının çizgisini temsil eder. Bu bize bir al sinyalidir dedik ve bu kısmı kaldırdım. Grafik ekranını sildim. Değerli dostum, şuradan Fibonacci Retracement aracını şekildeki gibi şöyle çizer isem Fiyatın sana direnç olarak, şunu tam nizami çizelim, karşına çıkabilecek yerler değerli dostum, destek olarak 11.43 kullanacaksın. 0.382, 0.5'lik 0.618 ve üzeri sana ne olarak gelecek? Direnç olarak gelecek. Golden Zone dediğimiz, yani altın bölge kısmına baktığınızda, çizelim orayı da. Değerli dostum, bu bölge sana güçlü bir direnç bölgesi olarak karşına çıkma şansı var mı? Evet var. Orayı da kırmızı yapalım şekildeki gibi. Bu fiyat aralığı nedir? 12.12 ile 11.77. Değerli arkadaşım, üstel hareketli ortalama 50'ye baktık. Formasyona baktık. EMA 9, EMA 21 kesişimine baktık. Tekrar Fibonacci ile ne yaptık? Destek ve direnç noktalarımıza baktık. Son olarak neye bakıyoruz? Diyoruz ki değerli dostum, RSI ve MACD indikatörleriyle kontrol etmemiz gereken ifadeler var. Bakalım RSI dediğimiz ifade biz ne olarak biliyoruz? 30 ile 70 aralığında nötr olarak biliyoruz. Yani tarafsız bölgede. RSI 50'den büyük 70'ten küçükse alım yönlü işlemlerin arttığını, artık alıcıların güçlendiğini biliyoruz. RSI değerimiz günlük olarak baktığımızda 57.43. RSI'dan sonra hızlı bir şekilde neye bakıyoruz? MACD'ye. MACD'ye bakalım. MACD bizi iki tane çizgiyle karşılıyor değerli dostum. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Mavi çizgi MACD leveli, turuncu çizgi MACD sinyali karşılıyordu bize. MACD level, MACD sinyali aşağıdan yukarı doğru şekildeki gibi keser ise bu sana bana bir al sinyaliydi. Bu kesişimin de yeni gerçekleştiğini ne yapıyorsun? Görüyorsun değerli dostum. Şimdi grafik ekranını kaldırayım. Değerli dostum, teşekkür ediyorum. Kanala abone oldun, beğeniyorsun, yorum yapıyorsun. Lütfen yani ne paylaşılmış bir bak. Rica ediyorum. Yani çok enteresan bir durumla karşılaştık. Şok içerisindeyim. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.